Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, e, ilk defa mı geliyorsunuz Tazeleme Üniversitesi'ne?
Evet, evet, evet.
Peki ha,
Arkadaşlarım ikiye geçti ama maalesef ben bire gideceğim.
e, nereden duydunuz arkadaşlarınızdan mı?
Arkadaşlarımdan, çevremden
Peki bir fikriniz var mı? Size anlattılar mı? Nasıl bir üniversite?
çok anlattılar. Her şeyini biliyorum. Da anlatabilirsiniz tekrar. Onun için buradayım.
Ee, e, arkadaş size yardımcı olmaya çalışıyor.
<laughs> Tamam, tamam.
Peki neler söylemek istersiniz?
Ya işte Tazelenme Üniversitesi diye geliyoruz.
Evet.
Yani altmış beş yaş üstü. Telefonum bozulunca yapamıyorum, bilgisayar bozulunca yapamıyorum. Onları da öğretirseniz çok iyi olur. Çocuklara diyorum üf babaanne, üf anne deyip duruyorlar. İşte eğer onlar da olacaksa bizim için çok çok kıymetli.
Peki sosyal olarak neler katacağını düşünüyorsunuz sizden farklı?
Zaten çok sosyal bir kadınım.
Evet.
Çok altmış beş yaşıma kadar hep çalıştım. Dükkanım vardı, ev yemeklerim. Onu kapattım. Evde boşluğa girdim. Onun için şimdi işte bu bizi tazeleyecek inşallah.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tabii canım. Şimdi ablam da gelecek de gelemedi. Beraber geleceğiz üniversiteye.
E, teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tamam.
Merhaba, ben Güler Özdoğan, emekli öğretmenim. otuz yıl çalıştım. Daha sonra torunları büyüttüm. Ee, şimdi artık eşimi de kaybettikten sonra evde yalnız kaldım. Komşularım bu kursa devam ettiği müddetçe ben de heveslendim. Bu sene onlarla beraber katılmak istedim. Yani daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, hem kendi açımdan.
Peki
İşte tedavi oldum. Her şeyi
neler umuyorsunuz, neler bekliyorsunuz veya bir fikriniz var mı? Baktınız mı?
Ee, şimdi kendimi, kendimi yenileme açısından daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Bir de her şeyin yeni öğrenilmesinden yanayım tabii ki. Bilgiler ister istemez zaman geçtikçe, yaşlandıkça bazı şeyleri unutuyoruz. Yenilenmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Beşikte mezara kadar öğrenme taraftarıyım. O yüzden de kursa devam etmeyi düşündüm.
Peki teşekkür ederim.
Sağ olun.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Tazelenme Üniversitesi Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Sevda Özütürker ben. Ee, Erzincan'da altmış artı Tazelenme Üniversitesi programını başlattık. Bu program Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile beraber işbirliği içerisinde yürütmüş olduğumuz altmış yaş üstü bireylere yönelik bir eğitim ve bilgilendirme modülü olarak geçiyor. altmış artı Tazelenme Üniversitesi'nin en büyük hedefi gençlerle kuşaklar arası etkileşimi sağlayabilip altmış yaş üstündeki öğrencilerle bu etkileşimi gerçekleştirebilmek. Biz bu kapsamda öğrencilerimize sağlık, sanat, kültür, Teknoloji, e, finansal okuryazarlık gibi birçok ders veriyoruz. Her hafta derslerimizin içerisinde mutlaka spor, egzersiz derslerimiz oluyor. E, kendilerinin sahip oldukları e, yeteneklerini e, devam ettirebilmeleri ve yerine, yerine yenilerini ekleyebilmelerini sağlayacak birçok e, program mevcut e, modülümüzün içerisinde. Bu program dört yıl devam ediyor. Programa kayıt olabilmek için altmış yaşının üstünde olmak ve ilkokul mezunu olmak yeterli.
Peki hocam, geçen sene nasıl ilgi? İlk defa Erzincan'da olmasına rağmen.
Evet, geçen sene ilk kez Erzincan'da böyle bir programa başladık. Ee, kısa sürede büyük yankılar doğurdu. Çünkü öğrencilerimiz katılmış oldukları programdan son derece memnuniyet duyduklarını bize ifade ettiler. Programda öğrencilerimiz sosyalleşme imkanı bulurken yanlış bildikleri e, doğruları düzelttiler ve bununla birlikte e, kendilerine yeni bir sosyalleşme alanı sağlayabildiler. E, Programlarımızı e, spor dersleri, onların fiziksel egzersizleriyle egzersiz yaparak e, hayatlarına yeni e, kazanımlar sağlamalarına yardımcı oldu. Yine geçen sene e, tüm tazelenme üniversitelerinin katılmış olduğu e, olimpiyatlara katıldık. Erzincan'a gümüş madalya kazandırdık bocce takımında. Ee, güzel sonuçlar aldık. Ee, sanat derslerimizin içerisinde, sanatları derslerimiz içerisinde rölyef sergisi düzenledik ve bu sergide öğrencilerimiz e, her biri kendi tercih ettikleri e, panoları, rölyeflerini yaparak e, bunu bir esere dönüştürdüler. Bu programın tanıtılması kapsamında bir, iki ve üç Ekim tarihlerinde on ile on altı saatler arasında meydanda tanıtımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Öğrencimiz olan, olmak isteyen herkesi standlarımıza davet ediyoruz. Bu arada bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü bizim gölgesinde yaşadığımız tüm yaşlarımızın, kıymetlerimizin Dünya Yaşlılar Günü'nde kutluyorum.